Menajerimi Ara'da başrol oynayan Canan Ergüder'den hayranlarını üzen bir haber geldi, 43 yaşındaki oyuncuya meme kanseri teşhisi konuldu. Menajerimi Ara, dizisinden ayrılmak için yapım ekibinden izin isteyen oyuncu, yakın zamanda kemoterapi görecek. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Güllerin Savaşı dizisinin setinde tanışıp aşk yaşamaya başladığı meslektaşı Kenan Ece ile 2017 yılında nikah masasına oturan Canan Ergüder'in Demir adında 3 yaşında bir oğlu var. Meme kanseri teşhisi konulan ve yakın zamanda kemoterapi tedavisi görmeye başlayacak olan oyuncu Canan Ergüder, sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Moralinin iyi olduğunu söyleyen oyuncu, bir ay yarım önce ameliyat geçirdiğini ve 3 bölüm sonra Menajerimi Ara dizisinden ayrılacağını söyledi. Star TV ekranlarında yayınlanan Menajerimi Ara dizisinde başrol oynayan Canan Ergüder'e meme kanseri teşhisi konuldu. Haberlerin kısa sürede ortaya çıkmasının ardından sosyal medya hesabından açıklama yapan Ergüder, yaşadığı süreci anlattı. Bir ay yarım önce geçirdiği ameliyat sonrası çektiği fotoğrafı Instagram hesabından yayınlayan oyuncu, şu ifadeleri kullandı. Çok sevgili arkadaşlarım ve beni merak eden takipçilerim ve hayranlarım. Niyetim sizlere menajerimi Ara'da oynayacağım son bölümde yazmaktı ama haberler size bundan önce ulaşmış bulundu. Evet, sağlığımla ilgili haberler doğru. Yaklaşık bir ay yarım önce bana meme kanseri teşhisi konuldu. Bu fotoğraf ameliyatım sonrası menajerimi ara ekibine gönderdiğim fotoğraf. Size de aynısını gönderiyorum çünkü pozitif hissettiğim anlardan bir tanesi. İnişli çıkışlı bir süreç olacak bu ama moralimi yüksek tutuyorum. Merak etmeyin, iyileşeceğim. Tedavimin izin verdiği noktaya kadar çalışabileceğim son ana kadar çalışacağım, bu da inşallah 3 bölüm daha olacak. Pandemi sürecinden geçtiğimiz için bu benim tercihimden maalesef ki daha erken bir vakit. Bu süreçte beni yalnız bırakmayan, her an destek olan canım aileme, canım menajerime ara ekip arkadaşlarıma, Star TV'ye ve elbette ne karar alırsam alayım hep arkamda olduğunu hissettiren Ay Yapım'a çok teşekkür ederim. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.